Evet, tahtalar önünüzde hanımlar beyler. Buyurun verin puanlarınızı bakalım. Evet Uğur Bey, burası biraz riskli bir koltuk.
Evet, riskli bir kol.
Şu an heyecanlısınız. Öyle çat çat puan vermeye beklemiyor.
Heyecanlıyım. Evet.
Ay, bunun takıldığı şeyler de beni öldürüyor. Şaka bir yana 20.000 TL için yarışıyoruz ve son 2 günümüz kaldı. Bir hafta sonra televizyonda kendinizi izlediğinizde yarın öbür gün keşke şunu yapsaydım, keşke bunu deseydim, biraz daha uğraşsaydım, kendimi savunsaydım diyeceksiniz. Çünkü 20.000 TL'yi bir kişi alıp gidecek bu masada. Güldüğünüzde, eğlendiğinizde kalacaksınız. Şimdi Gülçin. Ne oldu ki? Dur bir saniye, ne oldu?
Yok tamam, vazgeçtim.
Beğenmedin.
Evet.
Yorumlarını da gördük. Puanını merak ediyoruz. Buyur. Sesli bir şekilde.
2 veriyorum üzülerek.
2 veriyorsun üzülerek.
Evet. O bana acımadı ama ben ona verirken acıyorum bu puanı.
Şaşırmadım.
Üzülüyorum yani, yalan yok. Neden verdim? Şovuna verdim. <laughs> Yani hep şovuna verdim.
O kadar mı?
Bir de yani ilk girdiğimde gözlerinizdeki o parıltıya verdim diyeyim.
O kadar yani. Yok, hala var parıltı. Yani ben yine söylüyorum. Bu yarışmaya evet katıldım. Yarışma sayesinde sizleri tanıdım. Hayatımda artık
Şimdi o
Biz de öyle, evet.
sizler de var.
reklamları geç, onları boş ver de seni tanıdım, beni tanıdım.
Ama hani
Şimdi kaşıyla saçı da kara, onlara da puan vereceğim mi?
<laughs> Bence şu an bir ders aldı.
<laughs> Gözünün ışıltısına verdim.
Her zaman risk almamak gerekiyor.
yok, hayır hayır. Risk, ben yine söylüyorum.
Uğur Bey'e
Yemeklerimin
Almayın, almayın.
ders vermek için mi geldiniz
arkasındayım.
<laughs>
programa?
Evet, bana ders vermek için mi geldiniz?
Yok ama yani bana sürekli ya
Ben risk almayı yine seviyorum. Yine söylüyorum.
Peki
almayın ne olur, böyle
Hayır.
indirebilirsin ama senin ikinden Sema çok
almayın.
Ben
memnun olmadı galiba.
Neden?
Yok.
Ne bileyim, yüzün değişti. Gene bana da haksızlık yaptınız mı diyeceksin gibi geldi.
Yok, öyle bir şey düşünmedim.
Peki Sema, çevir puanını, kaç puan verdin buyur göster. Göster.
Elinize emeğinize sağlık.
teşekkür ederim Sema Hanım.
Uğur Bey'e puanım 2.
2 puan geldi. Mine abla, sen az önce niye tahtayla bir boğuşma yaşadın? İndirdin kaldırdın.
Söyleyemem, sır.
Sır. Programın sunucusuna da sır.
Sen de bana sır veriyorsun, vermiyorsun bazen.
<laughs> Çevir tahtanı, kaç puan verdin?
Evet Uğur Bey, kahve ve misafirperverliğinize bir verdim. Bütün arkadaşlarım olduğu gibi. Tatlınızla o elmanın üstündeki taratorunuza da bir verdim.
İndirebilirsin. 2 puan geldi toplamda. Evet.
Tatlıya da bir yazmış, taratora bir verdim dediniz.
Ha, ikisini birlikte bir verdim.
İkisine bir verdim.
Yarım yarım vermiş. Peki Rabia Hanım buyurun siz çevirin son puan. Oo, 2 de Rabia'dan geldi.
Üzülerek iki.
Üzülerek 2 veriyorum.
Onca tentene, onca sunum, onca misafirperverlik.
Evet.
Kuzular tandıra gitti. Frambuazların, traliçelerin frambuazları kendisinden oldu.
Evet.
O çiğ köfte yoğruldu. Ama sonunda 2, 4, 6, 8.
Sarmalar sarıldı.
Demek ki neymiş?
Evet.
Çok konuşup
Bu alemde tekiz.
Boş konuşmamak mı gerekiyormuş?
Evet, <laughs> daha çok icraat gerekiyor.
Yani boş konuştuğumu mu iddia ediyorsunuz şimdi?
Boş konuştuğunuzu düşünmüyorum. Çok fazla emindiniz kendinizden.
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim. Hayır. Bazı şeyler aksi gidebiliyor mutfakta.
Çok çıtayı yükselttiniz. Hiçbir şeyi beğenmediniz.
Menülerim çok ağırdı.
Bizim aksi gitmiyor mu?
Seçtiğim. Bakın mesela ben traliçeyi iki kez yaptım mutfakta. Yine yetiştirdim. İki kez yaptım. Yani bunu izleyeceksiniz, göreceksiniz.
Yani bu bir kaza yani eşeğin kuzunun pişmemesi.
İlk de mesela yani kuzu yine söylüyorum arkasındayım. İkinci derece pişen bir kuzuydu.
Peki Uğur Bey, bu kadar yoğun ve riskli bir menüyü seçecek cesareti olan bir arkadaş var mı bu masada?
Yok hayır, ben yine diyorum yani. Çünkü ben yine söylüyorum kendimi tanımak için yapabilir miyim? Çünkü 2 saat bir...
Ama bu arada bakın eksiksiz çıktı her şey.
Evet,
Yani yetişmeyen bir şey
Ama
eksiksiz yaptım.
olmadı. Bak hayır,
sushi.
Sushi yetişmeyen bir şey değil ki.
sushi ama çiğ köfte yoğruldu.
Ama öyle olmaz ki.
Yoğruldu çiğ köfte.
Şekil olarak gelmedi. Yani Uğur Bey bazı şeyleri iki kere yapmasına rağmen, mesela nohutu iki kere haşladı, trileçeyi iki kere yaptı, fırın azizin orada, düdüklüye
Evet, evet.
Biraz terslik çok fazla olmuş.
neyse. Ama ona rağmen, hayır kuzu bir kere gitti de ona rağmen hiçbir şey eksiksiz, yani eksik yoktu masada.
Kuzu bir kere gitti. Onu, evet.
Her şey eksiksiz geldi. Yani aslında göze aldığı riski tamamladı. Ha, lezzet konusuna tabii ki karışamam ama risk aldı ve riski tamamladı. Ama maalesef ki
Evet.
Pişmemiş.
Olmadı.
küre gelsin, hadi bakalım. Çeneler değil eller işlesin.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Yarın görelim marifetinizi.
Hadi.
Bence Rabia Hanım. Ay bilebilecek miyim acaba?
Gözlerimi kapayım mı?
Ben.
Kapıyorum gözlerimi.
Kapatın.
İçimde bir his ben diyor.
Hadi bakalım.
Bence Rabia Hanım.
Yarının şanslısı. Beyaz geldi efendim.
Ben diyorum.
İnşallah beyaz alır dedim.
İkisi de beyaz ama.
Bakalım.
Açayım mı?
E tabii açacaksın.
Açayım mı?
Evet.
Açmayacağım mı?
Ben açayım.
Ay evet Uğur Bey açsın der.
Ne diyorsunuz?
Hadi açın, çok heyecanlıyım.
Yoksa yeşil mi olsa?
Ay.
Ya ama
Ay.
Hayır.
değiştirdiniz şimdi şansı.
Beyaz olsun.
Olabilir. Sonuçta açmadım. Keyif benim keyfim değil mi? Siz her şeyi yaparken bana mı soruyorsunuz?
Bence yeşil olsun Kadir Beyciğim, hani şey giymişsiniz ya.
Hayır ya.
Yeşil diyorum efendim. Aa yeter ama. <laughs> Yeşil. Son kez gözümü kapatıyorum.
Aa!
Aa beyaz giyinin, beyaz da var içinde.
Siz var ya.
Yarının yarışmacısı beyaz oldu.
Yine beyaz geldi.
Hadi bakalım.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Yarının yarışmacısı Mine Hanım oluyor efendim.
Aa!
Bilemedim.
Ama ben söylemiştim.
Canımsın, kalbin temiz ablam.
Ay.
Evet, cuma günü de tabii ki de Kraliçenin kraliçesi Rabia'dayız.
Rabia'nın
O 50 kapaklı mutfak dolabını görmek için gün sayıyorum. Senin de onca yıllık birikimini, bu pozitifliğini muhakkak evinde görmek istiyorum.
İnşallah.
Temizliğini de merak ediyorum. Yarın aynı saatte kapını çalacağım.
İnşallah.
Peki.
Yani böyle terslikler olmazsa Allah'tan, yani nasip kısmet
Evet, inşallah.
Allah bilir.
her şey.
Bakalım yarına çıkacak mıyız? O önemli.
Evet.
Evet.
Uğur Bey, ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim Kadir Bey.
Misafirperverliğiniz için de bugün inanılmaz kibardınız.
Rica ediyorum.
Bence bu kadar kibar olma.
Çok teşekkür ederim.
Onca laf saydılar.
Olsun, onlar benim misafirim.
Hiçbirini ağzını açıp tek kelime etmedin.
Etmem, yine söylüyorum, yine etmem.
Peki, sağlık olsun.
Misafirim çünkü.
Ellerinize sağlık.
Senin niye yüzün
Ellerinize
Teşekkür ederim.
döküldü öyle?
sağlık. Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Son gün bana kaldı ya. Bari yarın ben çıksaydım.
Mine ablayla söyle yer değişir.
Ha değiştirebilirim.
Kabul ediyor musun? Yer değişsin.
Benim için fark etmez.
Fark etmezse ver sıranı ona. Üzüldü.
Olur aşkım, ne olacak ki?
Niye son gün istemiyorsun?
Şaka yapıyor ya.
Yok yok, gerçekten istersen veririm.
Şaka yapmıyorum. İsterse versin sana.
Çekim yok değil mi şimdi?
Sen sebebini söyle ama bana. Niye cumayı istemiyorsun?
Çok heyecanlanıyorum.
İşin mi var?
Hayır.
Niye yarın heyecanlanmayacağım mı?
Nasıl çok heyecanlı?
Siz bir an önce gelin istiyorum o yüzden.
O kadar bekledin, bir gün daha bekle.
Ha, bu da annem gibi. Gelin bir an önce gidin de rahatlayayım. <laughs> Mine abla vermek istiyorsan ver sıranı.
Veririm, veririm aşkım, veririm.
İstiyor musun yarın? Hazır mısın yarın sabah?
Fark etmez.
Tabii ki ben her şekilde hazırım.
Sen nerede oturuyorsun?
E sen nerede?
Sen nerede oturuyorsun?
Kartal'da.
Kartal.
Aa, Kartal olsun. Yakın yarın eve.
Ha.
Esenler çok uzak. Sen Cuma'ya kal. Cuma'ya kal sen.
Cumartesiye.
Dinlen dinlen. Cuma'ya kal sen, tamam.
Tamam Cuma'ya.
Evet Mine Hanım, yarın biz sendeyiz.
Aa, bekliyorum.
Ben Maltepe'deyim, Kartal yakın.
Bekliyorum başım gözüm üstüne.
Peki görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Haydi bakalım, ben de puan vermek üzere gidiyorum.